Böyle tıklarlar işte.
3 puanın sevincini yaşıyorlar.
Biz de size tıklarız.
Muçi'nin mükemmel golü Beşiktaş'a yetmedi. 90+4'te. 3 puanın sevinci yaşanacak şimdi. Osimhen. Galatasaray taraftarı ve futbolcularını baş başa bırakalım.
Gıt gıtlama, seni parçalarım ben şimdi.
Gıt gıtlayan sensin oğlum, yumurta çıkartan ben değilim.
Gıt gıt gıt.
İşte sevgili Galatasaraylı futbolcular 3 puanın sevincini
Bir şey giy lan. Kalk.
böyle yaşıyorlar. Gecenin kahramanlarından Davinson galibiyetin coşkusunu yaşıyor. Muçi üzgün. Mükemmel bir gol attı ama süre yetmedi. Oyuna girdikten sonra ve Galatasaray'ın farkı ikiye çıkaran dünya yıldızı Victor Osimhen, galibiyet üçlüsü o ve arkadaşlarından geldi. Diğer tribüne gidiyor şimdi. Galatasaraylı taraftarlar Galatasaraylı futbolcuları bekliyor. Bu kez de diğer tarafa gitti. Galatasaraylı futbolcular, Galatasaraylı taraftarlar 3 puanın sevincini diğer tribünde yaşayacaklar. Metehan orada. Icardi taraftarı coşturuyor şimdi. 3 puanın sevinci işte Galatasaray. Sevgili seyirciler, Rams Park'ta 3 puan Fernando Muslera ve arkadaşlarının oldu. Victor Osimhen Sanchez'in oğluna böyle sarıldı. Futbolcular.
Kendi aralarında maçın değerlendirmesini yaparak soyunma odalarına gidiyorlar. Sevgili seyirciler, bizlere ayrılan sürenin sonuna geliyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına ben Ali Ferah Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'tan iyi akşamlar diliyorum. Ve sözü merkezi İsmail Şenol ve değerli yorumcularımıza bırakıyorum. Hoşçakalın.